Vücudumuz yay gibi, bacaklarımız çelik. Kalplerde cumhuriyet, başımızdadır bayrak. Bir emanet taşırız, atamıza söz verdik. Kuvvetimiz, gücümüz, kanımızdadır kaynak.
Geliyor. Ben Nirvana.
Çekiyorum.
Şuradan şey yap. Şuradan çek bari. Hayır hayır, şuraya geç de çek.
Tamam, oraya zoom yapıyorum.
Nirvana çek.
Arkada.
Hem savaşta hem barışta, hep öncüyüz davranışta. Vatan için her yarışta en önlerde birinciyiz. İnkılaplar aracımız, uygarlıktır amacımız.
Görmedim, geçti.
Egemenlik baş tacımız, başı dimdik Türk genciyiz.
Arkada gelenler.
Bu gelenler.
Ha, evet.
Mahmut Esat şeyini çekseydi. Ha, burası bizimki.
Mart'ta Ega.
Sen aşağıya inip çeksene.
Hem bayram hem ilke 23 Nisan. 88 seneyi doldurdu bugün. Mustafa Kemal'le binlerce insan istiklal yolunu buldu bugün.
Can! Can!
Nermin Metin Akar İlköğretim Okulu Bando Takımı Şeref Tribününü selamlıyor.